İlk maçta Henderson, kaleci Henderson, sonrasında Mata, Matic, temsilcimiz Mert kaleyi koruyacak. Rafael eski evinde, Old Trafford'da Skrtel Efriya. İlk düdükle birlikte öğrencilerinin başarılar İstanbul Başakşehir. Rashford, Rashford dikkat etmemiz lazım. Rashford ceza sahamızda, kaleci Mert çıkardı ikinci pozisyon, aman dikkat. Kalemizde büyük bir tehlike yaşanmıştı. İlk dakikalarda sekti top Bruno Fernandes. Sert, düzgün bir vuruş. Fernandes'in golüyle yedinci dakikada öne geçiyor Manchester. Takımın her şeyi Bruno Fernandes. Oyun şapkadan tavşanı çıkardı. Çok sert bir ceza sahamız, aman dikkat Rashford. Dikkat dedik. Rashford golü izliyoruz. İşte offside pozisyonu. Rashford topu Fernandes.
Ağlarımıza
Fernandes'in şutu dışarıya. Merkezi kullanıyor Manchester United. Berkay Özcan. Berkay şık hareketler. Berkay ceza sahasına girdi. Topuna müdahale. Edin Visca dışarıya. Getirdi topu.
Richard
Rakiplerinden sıyrıldı. Ceza sahasına sokuldu. Lindelöf ayak koydu. Visca'nın şutu. İlk maçta yaptı ortayı.
güzel.
Mert sektirdi. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata. on dokuzuncu dakikada. Fark ikiye çıktı. Yine bir anlık hata. Elinden Visca mı? İşaret verildi. Visca geldi. Edin Visca az farkla dışarıya. Sert bir şuttu ama isabet. Rashford ceza sahamızda Rashford. Orada Bolingoli karşılaşmanın hakemi. Rashford savunmamızın arkasına hareket. Bolingoli pozisyon. Rashford geliyor. Rashford. Rashford üç sıfır. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'ndeki beşinci golünü kaydetti.
İçeriye girdi.
Bolingoli pasını aktardı. Demba Ba! Top kaleye gitmedi. Savunmadan sekip dışarı çıktı.
Kazanıyoruz.
Kazanıyoruz. Gole burada çok yaklaştık. Çok önemli bir şans. Şık pas Bolingoli. Demba Ba. Maguire ve korner.
İçeriye.
üç sıfır önde tamamlıyor Manchester United. iki gol Bruno Fernandes ve ikinci yarı başladı Old Trafford'da.
Fernandes.
Maguire. Visca kaleye baktı. Edin Visca De Gea köşeden çıkardı. Visca sert düzgün. Deniz vurdu De Gea. De Gea topu çıkardı ama sevgili futbol severler buluyoruz.
Top çizgi.
İşte topun tamamı çizgiye geçti. Deniz Türüç fark ikiye indi. Burası Mahmut. Yine Visca. Edin Visca kaleye baktı. Visca direkten döndü. Harika vurdu topu ama direkt gole izin vermiyor. Onun pası James'e. James. İkinci golü ararken son anlarda ilk kez gol sevinci yaşamış oldu James.